Sorsalar ki Sultan şehir neresi? Bil deyince Sivas gelir aklıma. Her insana kardeş diye seslenen, dil deyince Sivas gelir aklıma. Ekmeğini helalından kazanan, gönülleri sevgiyle bezenen, yoksullara merhametle uzanan, el deyince Sivas gelir aklıma. Kurban olan toprağına taşına, bağdaş kursam Köse Dağın başına, sofrasında ekmeğine aşına, bol deyince Sivas gelir aklıma. Koy desinler kaş üstünde karam var, yar bağrında türlü türlü yaram var, Hafikle İmranlı bir de zaram var, bal deyince Sivas gelir aklıma. Zararlar çok teşekkür ediyorum zalim. Dost bağında çiçeklerin güzeli, gök medresem buruciye mezeli, evliyayla enbiyayla bezeli, il deyince Sivas gelir aklıma. dört Eylül'de ölüm andı içilen, demokratik bir düzene geçilen, Atatürk'le aydınlığa açılan yol deyince Sivas gelir aklıma. İnsanlığa hoşgörülü bakışın, kilimlerde sevda olmuş nakışın, Kızılırmak coşkun coşkun akışın, sel deyince Sivas gelir aklıma. Bir türkü var her yönüyle bilinir. Çamlıbeller bölük bölük bölünür. Zaman gelir göz kırpmadan ölünür. Gel deyince Sivas gelir aklıma. Biz doğuştan müptelayız hakiye, tekbir ile eğiliriz rüküye, bir ekmeği kardeş payı ikiye, böl deyince Sivas gelir aklıma. Peskütan var, madımak var sırada, İkram eder dostlarını arada, türlü çeşit madenleri burada, bul deyince Sivas gelir aklıma. Dünyaya ün saldı kangal köpeği, tiftiktendir çobanının yapağı, İpek ile süslenince yapağı, şal deyince Sivas gelir aklıma.
Kavrulsaydım Ruhsati'nin közünde, savrulsaydım Selimi'nin tozunda, Pir Sultan'ın Veysel'imin sazında, tel deyince Sivas gelir aklıma. Gurbetteyim, özlüyorum Sıla'yı. Gözyaşlarım ayrılıktan dolayı. Ahmet Ayık Abdurrahman halayı çal deyince Sivas gelir aklıma. Sevgili başkanım, özel alkış istiyorum. Gurbetteyim, özlüyorum Sıla'yı. Gözyaşlarım ayrılıktan dolayı. Ahmet Ayık Abdurrahman halayı çal deyince Sivas gelir aklıma. Meddahiyim, kulak astım çağrına. Düşman hançer dayayınca bağrına. Vatan, millet bir de namus uğruna. Öl deyince Sivas gelir aklıma. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.